Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Yepyeni bir bölüm. En son şövalyemiz 3. seviye olmuştu. Ya şimdi arkadaşlar benim aklımda iki tane soru kaldı. Birincisi bu oyun online oyun mu? İkincisi online oyunsa kardeşim biz niye sürekli normal single player oyun gibi görev yapıp duruyoruz? Aklımda deli sorular. Bakalım ilerleyelim biraz daha. Ne olacak? Nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Bura neymiş? Burada bir ev varmış. Burayı satın mı alabiliyoruz? Menzil alır bunlar. Tamam kardeşim, bunlar önemli değil. Allah Allah. Bu ev niye turuncu ya? Ya normal bildiğiniz single player hikaye modlu bir oyun oynarmış gibi oynuyoruz oyunu. Lan kapısı bile yok evin. Nasıl bir ev la burası? Neyse. Tamam görev yaparsan anlarım da yani oyun direkt sizi hikaye bazlı çekiyor.
Father, I think Lord and the Night's Watch is.
With
I'm on.
I'm no lord now.
Aa, zaten küçücük köyü var babanın ya.
Mary has kept this place together in my stead.
Oo, 4. seviye olduk. Ne yaptınız lan?
It's time you paid her a visit.
Oo.
Rest. We'll see to the keep.
Kaleyle biz ilgileneceğiz, tamam mı?
I know you will.
Bundan şüphem yok. Adamsın. Başarının kilidi açık alıntı. Araştırma mı? Gelişim, geliştir. La geliştireceğiz mi ya? İyi, geliştirelim. Seni kırmayalım. Seni kırmayalım dostum. Donanalım. O güzel ama. Şunları hızlı hızlı bir geçelim. Bunlar önemli değil. Bunlar bana söyleme kardeşim. Benim şimdi sana sinir olduğum tek bir konu var. O da yetenek ağacı. Bunları sonradan bakarız arkadaşlar. Şimdi becerimiz bu açılmış temeller. Bunları geliştireceğiz. Şu an daha yeni skill'lere bakacağım. Ona göre geliştireceğim çünkü.
Başarılarımızı kazandık. Steam başarıları kazanıyoruz mu acaba? Çok önemli değil ama yine de merak ettim. Bir ara bakarım ona da. Şimdi ya çok fazla, tamam kardeşim teşekkür ederim de ben bu kadar alışık değilim ya bu kadar şey almaya. Hediye almaya. Oh. Arbaletimiz de geldi. İnşaat malzemesi demek ev mev bir şeyler de kurabiliyoruz ha. Güzel. Arkadaşlar sormak istediğiniz, özür dilerim. Sormak istediğiniz sorular olursa sosyal medya hesaplarımdan, YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan bana yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum.
Don't argue. There's broth in the kitchen. No.
No. So, wildlings are setting fire to the gift.
Gerçekten ilginç bir oyun ya. Bakalım nasıl ilerleyecek. Ona merak ediyorum. Paso yani görev usulü gidiyoruz. Hiç oyun bize kardeşim biraz kendini kas, biraz geliştir diye bir şey söylemiyor. Ama sürekli burası bize al al diyor ama biz ne alacağız ya? Ha, bunu al diyormuş. Alırız kardeş. İyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum ama neyse bir bakalım. Tamam. Envanter şey, ekipman. Bunları biz satsak iyiydi de. Biz satacağımız eleman yok mu? Ha, şurada sanki satıcı varmış gibi geldi. Şurada, şurada, şurada.
The master won't let him get this far south.
Neden satmıyoruz? Ha. Neden satamıyoruz? Diyecektik. Satıyormuşuz meğerse.
Kardeşim şimdi böyle tek tek seçmek yerine niye hepsini bir seçmiyorsun? Zaten diğerlerini güzel bir şekilde kapatmışlar. Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Hani yanlış item satarız diye. Tamam, satıldıktan çok önemli değil. Bak bunlar satılmıyormuş. Ve belki craft yapabiliriz arkadaşlar. En azından bir şimdilik kalsın. Yaygın olarak gene ne geldi? Hangisi soru işareti kardeşim? Niye ünlem? Ha. İşaret diyecektim. Veraset ilanı. Renan yuvasının başındaki Sir Maro tarafından yazılmış bir ilan. Tyrell Hanedanı'nın meşru valisinin lordu olmasına yönelik bir talep. Oo. Okey. Ha. Ben de Z'ye basıyorum.
It's the wildlings! They can see through the eyes of animals.
Belki at bizi altımızdan alacak diye düşündüm de.
What do
Sonra ne koçum?
There'll be wildlings. Are we going, just the three of us?
What do you want to tell the guards? Come quick, there's a crow.
Gidelim.
Well, I'd use better words than that. But you're no better. Since when's raven's meat a medicine?
Ekstra görevleri
White raven.
yapacağım tabi arkadaşlar. Ne oldu?
you want me to follow you? What am I doing here?
Tamam, takip edeceğim. Önce bir şunları alayım.
If we'd run into this earlier, Finn might have pissed himself.
Güzel. Hani oğlum beyaz kuzgun neyim yok.
I'm unarmed.
What's a wildling doing here?
Yabanlıları öldürmüyoruz mu kardeş biz?
I just
Yaptığın terbiyesizlik ama. Seni öldürmem lazım da benim. Hı. Selamun aleyküm.
I know you're not a normal crow.
Sağ ol.
Oh, traveler, hold a moment.
Sen ne istiyorsun kardeşim?
Have you seen any wildlings on your way here? Never.
I.
Well, where's this damn kid?
Bu işler böyle kardeş. Uuu. O gide dursun, biz de şöyle bir bakalım. Kış şampiyonu. Paso hediye verip duruyor.
Please, don't do this.
Ha, millet de hediyeyi sever. Biz de arkadaş hediyeyi şey yapıyoruz arkadaşlar.
This is what happens to those who plot against House Bolton. Oi.
Why do you lot?
Kuzey'deki ittifaklar. Geldim geldim geldim. Evet, köye geldik. Çok oyunculu yer buraymış. Buralarda o zaman oyuncu birleşiyor demek ki. CH1'deyiz. Aslında bunu mobil oynamak daha şey gibi arkadaşlar. Güzel olur gibi düşünüyorum ama yine de bilgisayar versiyonu da sırıtmıyor. Yeteneği niye geliştirmedim arkadaşlar? Bunları falan bakacağım yani. Bunlar belki daha iyiyse bunları geliştireceğim yani. O yüzden açılmasını bekleyeceğim. Bakacağız nasıl olacağına.
For
My lady.
you and it's.
Ya öğretici mi kaldı ya?
They.
Ulan kale kapısı görevlisiyle bile muhabbet ediyoruz ya. Burada atçı varmış. Bir atçıya girebilir miyim? Merak ettim. Ha, benim atmış la bu. Ben de atçı zannediyorum. <laughs> Yo, varmış atçı gerçi. Dur bakalım. Bakalım gerek. Ha. Ha, burada eğer meğer olduğu zaman burada şey yapabiliyoruz. Güzel, çok detaylı yapmışlar yani atı bile şey yapabiliyoruz demek ki arkadaşlar. Geliştirebiliyoruz. Bu gerçekten yine hoşuma giden şeylerden bir tanesi oldu. Tabii bakacağız şimdi bölümlerden olacak.
One of their cars, there's barely any snow on it. They can't have gotten far.
Yırtılmış emir gecenin olarak gizleniyor. Silahları al. Hemen uzun göle savaştan kaçınmaya çabuk saklan.
Looks like that guard was right.
Orada bir şey vardı. Ha. Hızlı seyahate gerek yok kardeşim.
Ya kardeşim hadi ya. Şu attan ineceksin. Balık. Come on. Şurada bir ağlayan yüz var ama arkadaşlar merak ettim. Ne olduğunu görmek istiyorum şu an. Hop. Güm. Yarası. İşte bu kadar dostum. Beni nasıl öldürürsün ya? Nasıl vurursun bana? Ha? Seni pislik. Güzel. O nasıl bir ok atışla hıyar ağası. İlginç bir şey yani bu da. Ne verdin? Onu lütuf verdin. Ha bak. Hediye de veriyormuş ha. Güzel. Teşekkür ederim. Şimdi rahat bir şekilde şöyle gidebiliriz. Buradan geçsem. Buradan geçemeyiz.
Hadi bas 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 bas.
Bruno, there's something down.
Hı.
Look, there. Just beneath us. Crows don't just circle round any old thing.
Yeterli alan yok mu? Ne demek yok ya? Ne diyor? Anlamadım ki ne istiyor bu hıyar ağası. Lev buradan zamanın geldiğini söylüyor. Her zamanki gibi köprüde buluşalım. Burası bizi zengin edecektir ki. Yine bir gereksiz bir şey daha ya. Ne çok gereksiz şeyler sağa sola koymuşlar. Yani şuradan şuraya çıkmak bile çok uzun sürdü kardeşim. Beni oyaladın.
Long Lake isn't far now.
Koş koş koş. Daha ne kadar gideceğim merak ediyorum.
The sled tracks continue towards the lake.
Hop hop hop.
Some of them broke off toward that hut.
Bu. Bunları bir alayım. Oh shit.
What are they gathering out here for?
Ölmüş, normal ölmez kardeşim. Adamı asmışlar zaten. Hıyar ağası. Evet. Deri yüzenle karşılaşmaya hazır ol. Son ocaktaki gözüne çarpmamak için uzun gölün kıyılarından git. Güzel. Uzun göle doğru gideceğiz. Daha bu sene içinde gideriz herhalde. Selamun aleyküm.
I
Silah ver, silahları verme. Vermeyeceğiz tabi.
No.
Hayır, o silahla kendini başlam.
Those weapons were for the watch.
Yarası.
Gods!
Allah aşkına bunların hepsini taşıyacak mıyız?
Stop! Up
Taşıyacaksın tabii oğlum. O kadar sizin için geldik, koruduk buraları. La bu ne ya?
Come on. It's a long way to Winterfell.
İşler epey uzakta. Peki. Dayı sen kimsin? Yine şeye döndük, hikaye mevzusuna.
See what I have to deal with?
Nelerle uğraştığımı görüyor musun?
Course, the job will whip 'em into shape soon enough.
Elbette uğraşırken yola gelecekler.
The North does that to a man.
Kuzey insanı yola getirir.
House Umber knows that better than anyone.
Umber hanedanı bunu herkesten daha iyi bilir.
Except perhaps the Night's Watch.
Belki gece nöbeti hariç.
Thank you again.
Tekrar teşekkürler.
I wish you luck on your mission.
Sana görevinde şans diliyorum.
Won't be easy convincing Lord Bolton to pledge support for the wall.
Lord Bolton'u duvara destek olmaya. Yine yavaş okumanın şeyi. Lan yavaş okuyorsun, şey olmuyor. Hızlı okuyorsun, yazı bekliyor. Ne ilginç bir şey ya.
Man like that's more likely to skin you than listen to you.
Bu tür adamlar seni dinlemektense derini yüzmeye hevesli olur.
The further south you go, the less anyone will care. You'll speak of honor, duty, the ancient oaths.
Şimdi arkadaşlar buradan daha ne kadar gideceğiz merak ediyorum.
Those words mean little threats a world away.
Harita inimi açamıyoruz mu? Açamıyoruz. Ya kardeşim bir görev sadece yarım saat olmamalı ya.
Try telling some lord legions an army of the dead marching on the wall. They'll laugh. Say it's just a tale to frighten children. They'd rather close their eyes and dream of whores, silver, and wine. <sighs> But I lost my appetite when I saw all those wildlings in the gift.
Güzel.
They must be on the run from something.
Bayağı iyi olduk ama şeyimiz falan, pelerinimiz falan. Sonunda teşekkür ederim.
What would
Kale de iyiymiş ama. 3.
Last Hearth wasn't ready to believe the news from beyond the wall, even coming from their former ward.
bölümü de hallettik. Son ocaktaki duvarın ötesinden gelen haberlere inanmaya hazır değildi. Bir zamanlar
They've got their own problems to deal with.
himayelerini aldıkları kişinin tanıklığı. Ya kardeşim ama hikaye artık insanlar oyunlardan hikaye beklemiyor arkadaşlar.
Bolton rule has aged
Lord Bolton'la görüşme. Burayı da ekstra bir videosunu çekeceğim arkadaşlar. Burada bitireceğim. Şöyle tam şurada. Au, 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 sakin ol atım. Kendimce 7. seviye oldum ya. Tam şöyle. Bir dakika. Ay ay.
Boz boynuzlu mu? Allah Allah, yeni bir bineğe mi sahip olduk? Öğreneceğiz bir türlü daha. Bir de rehberimiz var. Bunu da alalım. Günlük görev. Tamam. Başarımlar. Yani çok başarım var burada. Thank you. Yani bunları öğretmesen de olur. Hanedan arması. Tümünü aktifleştirelim bakalım. Onaylayalım. Denge, kraliyet. Bunlar ne? Ha şey. Tamam. Bunu bir çıkaralım bir saniye. Bakacağım sadece hangisi ne? Ha bu 300 burada daha çok veriyormuş. Tamam. Bu 130. Ha bunlar gerisi aynı. Tamam. Tamam. Bunu da etkileştirmiş olduk dostlarım. İlerleyen zamanlarda geldikçe halleder. Set araştırması. Muhafız. Parçalayıcı, şampiyon. Bayağı bir şey kapsamlı bir oyun ama arkadaşlar gerçekten şimdi kafama göre şey yaptım ama bakacağız artık neye ne yapacağımıza. Sonradan düzeltmeleri yaparız diye düşünüyorum yani. Beceriler öğretici.
Bir dakika. Şuna bakayım, kendi ekipmanlarını tüketerek belirli ögeler için araştırma yapmanı sağlar. Şampiyonu için falan yapabilirim. Hoşuma gitti. Abi ilerleyen şeylerde bakarız. Ekipman evet. Satabiliriz. Şey de yapabiliyor musun? Şöyle bir arkadaşlar güzel bir SS alacağım. Lan atla oynama. Gerçekten detay olarak çok güzel bir oyun yapmışlar arkadaşlar. Yani başarılı bence. Neyse burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.